Tekrar ben. Ee, bir önceki derste rezonans yapılardan bahsetmiştim. Hatırlıyorsanız rezonans çiziminden, hatta tautomerizmden de biraz bahsettim. Ama o farklıydı. Şimdi önemli bir şeyden bahsetmedim ben. Rezonans yapılar e, farklı kararlılık, e, kararlılıklara sahip olabilir. Yani bu benzen için geçerli değil mesela. Ama başka şeyler için geçerli. E, şimdi ondan kısaca bahsedeceğim ve kendimi yok edeceğim. Şimdi üç tane önemli kuralımız var. Bu yine e, Solomon e, bölüm birden bahsediyorum ya da chapter birdeyiz hala. Dördüncü ders olmasına rağmen hala chapter birdeyiz. E, ilk kural fazla kovalent bağ kararlılığı arttırıyor. Yük ayrışmalığı ayrışması kararlılığı azaltıyor. Dış yörüngede tamamlanmış elektron formu kararlılığı arttırıyor. Bu oktet kuralı gibi de düşünebilirsiniz. sekize tamamlanması veya ikiye tamamlanması. Ee, hemen örnek vereyim. Bu arada kuralları ezberlemek zorunda değilsiniz. Ama bilinmesi bence önemli. Daha önemli şey burada aslında örnekler üzerinde düşünmek. Hemen bir örnek verelim. Mesela bu molekül ki kitapta zaten bununla açıklanıyordu. Eğer kafanız karışırsa tekrar kitaba bakabilirsiniz ki böylece e, hem beni de check etmiş olursunuz anlamadığınız noktada, hem de sizin için daha kolay olur. O yüzden farklı örnek kullanmıyorum. Bu molekülün iki tane rezonans yapısı olabilir. Yani bir rezonans olabilir aslında. Ne olabilir? Elektron buraya gider ki oksijende iki tane lone pair şu an zaten var. Ve e, şöyle bir yapı oluşabilir. Oksijen eksi yük alır, karbon da artı yük alır. Şimdi birinci durum aslında e, ters oldu. Kovalent bağ sayısı azaldı, değil mi? Artık karbonda üç tane kovalent bağ varken burada üç tane kovalent bağ var. Burada dört tane kovalent bağ var. O yüzden e, bu daha, buradaki molekül daha kararlı. Bu daha kararlı. İlk kurala göre. Şimdi ikinci kurala göre, bu birinci kurala göre. Maviyle yazdım birinci kural olsun. Sarıyla yazdım ikinci kurala göre olsun. Yük ayrışmalı, ayrışması kararlılığı azaltır. Evet. Gördüğünüz gibi yükler ayrışmış durumda. Kararlılık azalmış durumda. Artı ve eksi ayrıştı. Yani kararlılık az burada. Burada ise yük ayrışması yok.
İkinci kurala göre de bu molekül daha kararlı. Üçüncü kural, dış yörüngede tamamlanmış elektron formu kararlılığı arttırır. Eğer birinci moleküle bakarsanız bizim sekiz tane elektronumuz var değil mi? Mesela burada bakarsanız karbona sekiz tane elektron var. Ama burada bakarsanız altı tane var. Burada altı elektron var. Burada sekiz elektron var. Üçüncü kural ne diyor? Dış yörüngede tamamlanmış elektron formu kararlılığı arttırır. O zaman üç kural için de bu molekül daha kararlı veya daha kararlı bir bileşik. Şimdi birkaç tane örnek yapmak istiyorum. Ee, tekrar kitaptan, hiç e, kitaptan buldum molekülleri. Bir sayfa sonra bir tane alıştırma vardı. Direkt alıştırmadan e, kendim çözdüm. Çözülmemişti. Birinci form bu. Bize diyor ki şöyle bir hareket olunca rezonans nasıl olur? Ki zaten başka e, yolu yok bence. E, hemen yazıyorum. Bu arada her zaman elektron hareketini gösteriyoruz. Bir önceki dersten hatırlarsanız her zaman bir önceki dersi izleyin. Yoksa zararını görebilirsiniz. Tabii konuyu biliyorsanız işiniz kolay. Çift bağ oluştu. Oksijenden de bir bağ yukarıya gitti ve eksi yük burada oluştu. Şimdi diyebilirsiniz ki ulan eksi yükü nasıl buldun? Bir, oksijende böyle bir şey görürseniz birincisi eksi yüktür. Artık ben bunu ezberledim. Yani benim için çok kolay bir durum var. İkincisi, bilmiyorsanız da hesaplayabilirsiniz. Değil mi? Size formal yük hesaplamasını gösterdim. Mesela burada oksijen için hesaplayayım. Çünkü burada önemli. Oksijen karbon değil. Ee, öncelikle dış yörüngedeki elektron sayısı, oksijende altı elektron var. Şurayı siliyorum. Bu oksijen için hesaplayacağım. Biliyorsunuz. altı elektron var, değil mi? Oksijende sekiz elektron vardır. Dizilimini yapsam şu şekilde iki, altı, altı tane dış yörüngede elektron var. Bağ yapmamış elektron sayısı altıdır.
Bağ yapmış elektron sayısı bölü iki. Yani şu bağda iki tane elektron var biliyorsunuz. iki tane elektron var. iki bölü iki eksi bir altı eksi altı eksi bir eksi bir. Ben ne yazdım? Eksi bir yazdım. Yani oksijenin değerli elektronu eksi bir. Şimdi burada hangisi daha kararlı? Soru bu olabilir. Birincisi her türlü, eğer yukarıdaki şeylere bakarsanız her türlü bir yük ayrışması var. Yani bizim her türlü molekül üzerinde bir eksi yükümüz var. Zaten molekül ilk başta eksi yüklüydü. İkinci durumda da eksi yüklü olmak zorunda. Bunun anlaşılmayan bir kısmı olduğunu ben düşünmüyorum. O yüzden eğer kurallara bakarsak bu ikinci kural bizim işimize burada yaramıyor. Daha fazla kovalent bağ kararlılığı arttırır diye bir e, kural var. Hangisine daha fazla kovalent bağ var? Aslında değişen çok bir şey yok gördüğünüz gibi. Çünkü e, kovalent bağ sayısı aynı. Sadece burada oksijende bir azalmışken karbonda bir artmış durumda. Dış yörüngede tamamlanmış elektron formu kararlılığı arttırır diye üçüncü bir kural var. Yani bu ilk ikisi çalışmadı bunda. Ama üçüncü bence çalıştı. Niye çalıştı? Çünkü oksijene bakarsak burada sekiz tane elektron göreceğiz. Ee, karbona baktığımız zaman da burada sekiz tane elektron göreceğiz. Burada baktığımız zaman aa, tekrar çalışmamış. Ee, sekiz tane elektron göreceğiz. Tam olarak emin olmasak da burada aslında dördüncü bir bilgi daha var. Bildiğiniz gibi oksijen daha elektronegatif bir elementtir. Yani şu an buradaki kuralların hiçbiri çalışmadı. Öncelikle bunu söylemem lazım. Yalnız bir bilgi daha var. Bence burada bu molekül daha kararlı. Sebebi oksijen elektronegatif bir element ve eksi yükü kendi üstüne alabilir. O yüzden ben bunun daha kararlı olduğunu düşünüyorum. İkinci molekülün bunun daha kararlı olduğunu düşünüyorum. Şimdi başka bir örnek daha yapalım. Hidrojen, karbon artı, hidrojen. Bunu da kitaptan aldım.
Hidrojen, hidrojen. Ve tabii ki nitrojen üzerinde iki tane lone pair'imiz var. Bu daha güzel bir örnek bence. Daha kolay bir örnek. Ee, şöyle demiş. Şu hareket olursa nasıl bir rezonans yapı oluşur? Hemen yazalım. Artı yük nitrojen üzerine gider tabii ki. Ve böyle bir rezonans yapı oluşur. Şimdi kurallara baktığımız zaman yine yük ayrışması var. O yüzden bunu kullanamıyoruz. Sarıyla göstereyim. Bu kural işimize yaramıyor. Daha fazla kovalent bağ oluştu mu? Aslında evet oluştu. Şu an nitrojenden dolayı dört tane kovalent bağ var. Şöyle hatta. Ee, bu kural çalıştı. Yani birinci kurala göre e, ikinci molekül daha kararlı olmalı. Dış yörüngede tamamlanmış elektron formu kararlılığı arttırır. Bu çalışıyor mu? Evet, çalışıyor. Bakın şimdi bu kural çalıştı. Çünkü ilk başta baktığımız zaman karbonda altı tane elektron gözükürken şimdi bakarsak karbonda sekiz tane elektron gözüküyor. Karbon için güzel durum. Nitrojen içinse değişen bir durum olmamış durumda. Burada sekiz tane elektron vardı. Son durumda tekrar sekiz tane elektron kaldı. O yüzden bence durumda bir değişiklik yok. Nitrojenin formal yükünü de hesaplayayım ve bitiriyorum. Formal yük nitrojen. Bildiğiniz gibi artıyı her türlü bir yere koymak zorundayım bu arada. Çünkü ilk başta molekülde artı vardı. O yüzden artı koymam gerekiyor. Sadece örnek olsun diye nitrojeni hesaplayacağım formal yükünü. Eğer periyodik cetvele bakarsanız nitrojenin yedi tane elektronu var. iki, beş şeklinde elektronu da alır. Burada beş tane valence elektron olduğunu biliyoruz nitrojenin. Kaç bağ yapmış? Ee, öncelikle hiçbir elektron çifti yok. Pardon. O yüzden sıfır yazıyorum. Hiçbir elektron çifti yok. Sonra dört tane bağ yapmış. iki, dört, altı ve sekiz tane elektron var. sekiz bölü iki, beş eksi dörtten bölme öncelikli yapılır. Artı bir çıkar. Nitrojenin de formal charge'ı burada artı bir. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Biraz uzun oldu. Özür dilerim.